Çok amaçlı el aleti beş yüz lira. Halat üç yüz otuz lira. Çadır ipi doksan lira. North Pacific ürünleri arkadaşlar. on ikili çamaşır askısı yüz altmış lira. Karabina seti yüz on lira. Çadır kazığı yüz yirmi lira. Curling oyunu üç yüz altmış lira. Olta seti altı yüz lira. Zoka sekiz gram beşli seksen lira. Zoka on gram beşli doksan lira. Jighead yedi gram üçlü yüz on lira. Sahte balık çeşitleri elli lira. Sahte balık dokuz gram çeşitler yüz lira. Sahte balık yedi gram sekiz santimetre seksen lira. Olta zili beşli elli beş lira. Olta misinası yüz elli lira. Sahte balık sekiz santimetre yirmi gram yüz lira. Sahte balık on iki gram yüz lira. Balıkçı makası elli dokuz lira. Sahte balık klipsi onlu altmış lira. Silikon sahte yem yetmiş lira. Fosfor onlu elli lira. Silikon yemli jiket on gram doksan lira. Balıkçı kancası yirmi milimetre yirmilik elli lira. yirmi iki milimetreli de elli lira. Balık kavrama aparatı seksen lira. yirmi dört parça çift dekorlu yemek takımı iki bin lira. Yemek kaşığı altılı üç yüz lira. Yemek çatalı altılı üç yüz lira. Tatlı kaşığı altılı iki yüz elli lira. Tatlı çatalı altılı iki yüz elli lira. Çay kaşığı altılı iki yüz lira. Çelik derin tencere yirmi iki santimetre yedi yüz lira. Çelik karnıyarık tencere yirmi dört santim yedi yüz lira. Kapaklı çelik pişir sakla seti altı yüz lira. Alüminyum döküm sahan yirmi santim üç yüz elli lira. Alüminyum döküm kek kalıbı üç yüz elli lira. Emaye yuvarlak saklama kabı seti yedi yüz lira. İki bölmeli kahvaltı tabağı altmış lira. Desenli porselen pasta tabağı dört yüz lira. Emaye tencere yirmi santim dört yüz elli lira. Dikdörtgen tabak seksen lira. Desenli porselen kahve fincan seti ikili iki yüz elli lira. Çaydanlık yedi yüz lira. Eda çay bardağı altılı yüz yirmi lira. Keops su bardağı üç yüz elli cc üçlü yüz lira. Keops kahve yanı su bardağı altılı yüz yirmi lira. Keops meşrubat bardağı yüz lira. Desenli meşrubat bardağı üçlü yüz kırk lira. Derin tencere yirmi dört santim dört yüz elli lira. yirmi altı santim çapında tava iki yüz elli lira. Cam kurabiyelik yüz yirmi lira. Cam sürahi çeşitleri yüz on lira.
Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi yüz on lira. Dondurucu saklama kabı elli lira. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri seksen beş lira. Hasır ekmeklik iki yüz otuz lira. Oval hasır tepsi üç yüz lira. Ayakkabı kutusu erkek altmış beş lira. Ayakkabı kutusu kadın elli beş lira. Pirinç süzgeci yirmi beş lira. Temizlik seti iki yüz lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri beş yüz cc yüz lira. Fonksiyonel askı çeşitleri otuz üç lira. Tek fiyat plastik ürünler adet başı yirmi beş lira. A B S valiz çeşitleri küçük boy beş yüz seksen lira. Orta boy altı yüz seksen lira. Büyük boy yedi yüz yetmiş lira. Pijama takımı kadın small, medium, large, X large beş yüz elli lira. iki X large, üç X large altı yüz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz doksan beş lira. Mutfak havlusu altmış lira. Çift kişilik nevresim seti beş yüz altmış lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz elli lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz seksen lira. Yastık kılıfı altmış lira. Punch kırlent kılıfı yüz seksen lira. iki Mayıs BİM ürünlerini inceledik. Bir beğeni ve abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler.